Kısa Dalga İşbirliği ile hazırlanan Kapsül Haber'desiniz. Bugün 5 Haziran Cuma. Ben Minez Bayülgen. Başlıyoruz. Alman ZDF kanalı dün akşam yayınladığı programda MİT'in Almanya'daki faaliyetlerini mercek altına aldı. Almanya'da MİT'e çalışan 8.000 kişinin bulunduğuna dikkati çeken kanal, faaliyetlerde Diyanet İşleri Türk İslam Birliği'ne bağlı 900 caminin de önemli bir rol oynadığını iddia etti. Bugün toplanan Meclis Genel Kurulu haklarında kesinleşmiş hapis cezaları bulunan CHP İstanbul Milletvekili Enis Berberoğlu, HDP Ankara Milletvekili Leyla Güven ve HDP Diyarbakır Milletvekili Musa Farisoğulları'nın vekilliğini düşürdü. Vekiller tutuklandı. Türkiye'de obez bireylerin oranı geçen yıl itibarıyla %21 olarak belirlendi. Kadınların %25'inin obez, %30'unun ise obez öncesi olduğu tespit edildi. Erkeklerde ise bu oranlar sırasıyla %17 ve %40. Metropol Araştırma, Türkiye'nin nabzı anketinin sonuçlarını paylaştı. Buna göre Tayyip Erdoğan'ın Cumhurbaşkanlığı görevini yapış tarzını onaylayanların oranı %50,8, onaylamayanların oranı ise %39,8. Erdoğan, 24 Haziran 2018'deki Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ise %52,6 oy almıştı. Avrupa Yolsuzlukla Mücadele Grubu Greco, daha önce yapılan uyarılara rağmen yolsuzluk ve rüşvetle mücadelede Türkiye'nin etkili önlemler almadığını duyurdu. Grubun hazırladığı son rapora göre Türkiye, yolsuzluk ve rüşvet alanında Avrupa birincisi oldu. Türkiye'yi Avusturya ve Macaristan takip ediyor. Tartışmalara neden olan Çarşı ve Mahalle Bekçileri Kanunu teklifinin birinci bölümünde yer alan 7 madde Meclis Genel Kurulu'nda kabul edildi. Buna göre bekçiler görevli oldukları mülki sınırlar içinde halkın istirahat, sağlık ve selametini sağlayacak, devriye hizmeti yürütecek ve araç durdurabilecek. Sırada güncel Covid-19 verileri var. Bugünkü vaka sayısı 988. Son 24 saat içerisinde 21 kişi hayatını kaybetti. Böylece toplam vefat sayısı 4630'a yükseldi. Toplumda antikor oluşup oluşmadığını belirlemek için 156 bin hanede tek kişiye test yapılarak genel bağışıklıkla ilgili fikir edinilecek. İl pandemi kurulları kendi korunma planlamalarını yapacak. Sonbahara kadar Türkiye'nin yeni pandemi planı ortaya çıkacak. Vaka sayılarının azaldığını söyleyen Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Mustafa Sait Gönen, bizim ilk başvuru polikliniğimiz ve temaslı polikliniğimize günde ortalama 400'ün üzerinde hasta geliyordu. Şimdi 40 ila 60 hasta geliyor dedi. Dünya Sağlık Örgütü koronavirüsün mutasyona uğradığına dair işarete rastlanmadığını ancak yine de salgının bitme noktasından çok uzakta olduğunu söyledi.
İran son 24 saatte tespit edilen yeni koronavirüs vaka sayısının 3574 olduğunu açıkladı. Bu, salgın başladığından beri 24 saat içerisinde tespit edilen en yüksek sayı oldu. Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan dün yaptığı açıklamada İran ve Irak'a yönelik gümrük kapılarının uluslararası yük taşımacılığına yeniden açıldığını duyurmuştu. ABD Adalet Bakanı William Barr, ülke genelinde düzenlenen George Floyd protestolarında 51 kişinin gözaltına alındığını açıkladı. Barr, yabancı aktörlerin protestoları alevlendirmeye çalıştığını söyledi. En yüksek ücretli CEO'lar sıralamasına göre Advanced Micro Devices'ın tepe yöneticisi Lisa Su 58,5 milyon dolarla birinci oldu. İsveç'in Göteborg kentinde 21 bin İsveç kronu yani 2264 dolar maaş karşılığında bir tren istasyonunda sabah akşam ışıkları açıp kapatacak bir personel aranıyor. ABD Başkanı Donald Trump'ın yağma başlarsa ateş açılır sözlerine karşı sessiz kalan Facebook'un sahibi Mark Zuckerberg, şirket içindeki tepkiye rağmen Trump'a müdahale etmeme kararından vazgeçmedi. NBA'de sezonun devam edilmesine karar verildi. 31 Temmuz'da başlayacak olan lige 22 takım katılacak. 8 normal sezon maçının ardından playoff'lara geçilecek. Tüm maçlar Orlando'da. Merkez Bankası toplam rezervleri geçen hafta 1 milyar 380 milyon dolar azalarak 91 milyar 27 milyon dolara geriledi. Samsung'un başındaki isim Jay Lee hakkında rüşvet, hisse senedi fiyatlarında manipülasyon ve denetim kuralı ihlali yüzünden tutuklama talep edildi. Lee, 2017 yılında rüşvet, yalan yere yemin ve zimmete para geçirme suçlarından 5 yıl hapis cezasına çarptırılmış ancak üst mahkemenin kararı bozmasıyla serbest kalmıştı. Kamu bankaları tarafından başlatılan düşük faizli konut kredi kampanyası sonrası emlak fiyatlarında artış görüldü. Paket açıklanmadan bir gün öncesine göre konut fiyatlarında yapılan zamlar %30'u buldu. Merkez Bankası'nın istatistiklerine göre yurt dışında yerleşik kişiler 258 milyon dolarlık menkul kıymet sattı. İngiltere'de verilen BAFTA televizyon ödülleri adayları açıklandı. Çernobil 14 adaylıkla zirvede yer aldı. 73. Cannes Film Festivali resmi seçkisinde 56 film yer aldı. 12-23 Mayıs'ta yapılması planlanan ancak iptal edilen festivaldeki filmler 2020 sonbaharındaki çeşitli festivallerde izleyiciyle buluşacak. Günün sözüyle kapatıyoruz. Basın toplantısını bir bahçede anlatan Avustralya Başbakanı Scott Morrison'ın sözünü kesen ev sahibi. "Hey, oraya daha yeni tohum attım."
Bizi Kısa Dalga Net ve podcast platformlarından dinleyebilirsiniz.